Şu kolunu çekeyim mi?
Çıkartacak mı?
Sadece birini çıkar, tansiyon ölçeyim amca.
İlimizde kış şartları çok çetin geçmekte. Ancak meteorolojinin bize yapmış olduğu uyarıları da göz önüne alarak biz önlemlerimizi önceden sağlayarak halkımıza mutlaka önceden ulaşabilecek tüm ekiplerimizi önden hazır etmekteyiz. Ve ulaşılabilecek en ucra köşedeki köylerimizdeki insanlarımız dahi sağlıktan hizmet görecektir. Ekibimiz bunu bir şekilde organize ederek desteklemeye devam edecektir. Bugünlerde hava şartlarından dolayı ciddi bir yoğunluk var. Ancak ekiplerimiz gece gündüz demeden 7/24 var gücüyle taşın altına elini koyarak her türlü imkanı sağlamaya hazır bir şekilde devam etmektedir.
Ağrımızda 25 adet acil sağlık hizmetleri istasyonu mevcut olup 33 adet transit tipi ambulansımız vardır. 3 adet de Pajero tipi ambulansımız mevcuttur. Görüldüğü üzere 2 adet snow truck karüstü paletli araçlarımız mevcuttur.
Kapalı olan köy yollarına orada vaka düştüğü zaman direkt kış ekibimizle beraber, karüstü paletli araçlarımızla beraber bölgeye ulaşım sağlamaktayız. Vakalarımıza en kısa sürede ulaşıp hastaneye naklini sağlamaktayız. Yoğun bir şekilde personellerimizle beraber görevimizi yapmaktayız. Yoğun tipi mevcut özellikle köylerimizde. Kış ekibimiz olarak vakaya ulaşım sağlamakla beraber aynı zamanda yolda kalan ekiplerimize de yardımcı oluyoruz. Bu konuda 7/24 her zaman hazır beklemekteyiz. Kış şartları zorlu geçse de buna her zaman hazırlıklıyız.
Envanterimizde iki tane medikal kurtarma aracı, bir tane acil müdahale aracı, bir tane de kar üstü paletli snow truck aracımız mevcut. 112 kış ekibiyle birlikte yolda kalan vatandaşlarımıza ve köyde mahsur kalmış hastalarımıza ulaşım için elimizden geleni yapıyoruz.
Zaman zaman fırtınada zor anlar yaşıyoruz ama yine de bir şekilde hastaya ulaşım sağlanıyor.